Evet, anlatıyorum. Anlatıyorum. İlk başta ne yapıyorum? Her zaman birler basamağından başlıyorum. Her zaman birler basamağı. Birler basamağına bak. 4 ile 1'i çarpıyorum. Sen yapma. 4 ile 1'i çarpıyorum. 4 tane 1. 4 tane 1. 4 tane 1 kaç yapar? 4 tane 1.
4.
Yine 4 yapar. 1 ile neyi çarparsan kendisi çıkar. 4 tane 1. 4 tane 1. 1, 1, 1, 2, 4. 4 kere 1. Şöyle diyorum. 4 kere 1, 4. Bunun altına yazıyorum. Bunun altına yazıyorum. Birler basamağına sorduğum için birler basamağının altına yazıyorum. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. Onlar basamağına geçerken ne yapıyorum? Şimdi bu sayıyı hem birler basamağıyla çarpıyorum hem de onlar basamağıyla çarpıyorum. Önce bununla çarpıyorum. Sonra onlar basamağıyla çarpıyorum. Bak şimdi. Şimdi 4 kere 2, 4 kere 2, 4 tane 2, 4 kere 2, 8.
7.
4 kere 2, 8.
80.
4 kere 2, 8, 84. Bak. 22 ile 3'ü çarpalım. 22 çarpı 3. 22 çarpı 3. Evet, yaslan arkana. Yaslan. Evet, hemen bakıyorum. Hemen birler basamağına bakıyorum. Hemen birler basamağı ok çıkıyor. Bununla bunu çarpıyorum. 3 kere 2, 3 tane 2. 3 tane 2, 2, 4, 6. Buraya yazıyorum. Biraz hızlı düşünüyorum. Sonra ne yapıyorum? Bununla birler basamağı, bununla bunu çarpıyorum. 3 kere 2 yine 6. Yine 6. Bak, onlar basamağına sorduğum için hop bunun altına yazıyorum. Cevabı 66. Kırmızıyı alayım. Evet. 3 kere 3. 3 kere 3. 3 tane 3. 3, 6, 9. Hemen yazdım. Evet. Şimdi bununla bu.
3 kere 4. 3 tane 4. 3 tane 4. 3 tane 4.
4, 8,
4, 8, 12. Aa, 12.
39.
12. 12 çıktı. Yani 12 çıktı. Ne yapacağım? 12 nereye yazacağım?
12.
12. 12'nin ikisini buraya yazıyorum. Onlar basamağına, birini bunun altına basamak kaydırıyorum. Çünkü bu sayı 3 basamaklı bir sayı çıktı. 129. Ya.